Nadir. Al bunu.
Başkomiserim, Bora Dağıstanlı'nın çiftliğine ait arazide kazılmış 3 mezar bulundu. Mezarların ikisi boş ama biri dolu. Mezar taşında yazan isim Teoman Divitçi.
Hemen emniyete götür, hiç vakit kaybetme. Teoman Divitçi cinayetinde kullanılan silah bu. Katil de Kartal Cebeci.
Ne?
Üstünde parmak izi var. Tamam.
Kumru iyi misin?
Benim hemen çıkmam lazım.
Ne oldu?
Niye telefonlarımı açmıyorsun sen benim? Ha?
Ne bileyim sessizde falandır, ne oluyor, ne bu halin?
Kaç kere aradım seni?
Kumru ne oluyor, ne bu halin, ne oldu? Anneme abime bir şey mi oldu, ne oldu?
Hayır, sana olacak olan ya aptal. Ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen?
Kızım bir doğru düzgün anlatsana, ne oluyor?
Sen kimseyi incitmezsin değil mi Kartal? Sen karıncayı bile incitmezsin. Değil mi? Ah. Ah.
Ben yemin ederim bilerek yapmadım, o bana ateş etti, ben kendimi korumak için. O bana ateş etti Kumru, ben bir defa ateş ettim kendimi savunmak için, o da... Bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım.
Ah Kartal. Ah. Ah.
Of. Bana anlattığın her şeyi git polise de anlat abi.
İnanmazlar.
İnanmaları için çabalarız, her şeyi yaparız.
Babama inandılar mı Kumru? Adam masum olduğu halde son nefesini cezaevinde verdi.
Ya aynı şey değil Kartal.
Olmaz.
Abi bak mantıklı olman lazım. Bu işin sonu yok. Ne yapacaksın? Kaçacak mısın?
Gerekirse kaçacağım.
Ya yeter ya. Ya yeter artık, saçmalama ya.
Ne yapacaksın? İhbar mı edeceksin beni?
Benim bir şey yapmama gerek yok artık. Ali Bilgin seni zaten polise ihbar etti. Cinayet silahını da delil olarak kullanıyor. Abi bak sana yalvarıyorum, bak yalvarıyorum ne olur. Polis seni bulmadan git anlat gerçekleri. Bak her şey daha kötü olacak ya. Ne olur. Kartal ne yapıyorsun? Kartal. Nereye? Hı? Nereye?
Kumru teslim olmayacağım.
Hayır, hayır ne olur ne olur ne olur. Ya nereye kadar kaçabileceğini zannediyorsun? Kartal!
Oy. Hala açmıyor. Bu çocuk benim yüreğime indirecek. Oy. Ne bitmez tamirmiş geceden beri ya.
Anne.
Ne oldu kızım, ne oldu?
Anne.
Hayır olsun inşallah. Kumru koş.
Ne oldu?
Allah'ım sen hayır çıkar. Oğluma bir şey mi oldu?
Kartal Cebeci burada mı?
Ne oldu oğluma?
Evde mi?
Yok kurban olayım, başına bir iş mi geldi?
Hakkında cinayet şüphesiyle gözaltı kararı var.
Anne. Abim evde yok, isterseniz gelip bakabilirsiniz.
Abinize ulaşabilirseniz hemen emniyete gelmesini söyleyin.
Doğru mu? Doğru mu söyledikleri?
Allah'ım.
Anne, anne.
Allah'ım. Allah'ım yalan olsun. Oy Kartal. Oy. Allah'ım ne yaptık biz, ne yaptık, ne yaptık?
Tamam.